Sözlerime başlamadan önce Sayın Başkan, şahsınızda tüm divan kurulu üyelerini, Galatasaray'ın tüm divan kurulu ve kulüp üyelerini, sayın basın mensuplarını, Galatasaray taraftarlarını saygıyla selamlıyorum. Bugün esasında benim üzerinde durmak istediğim konuya biraz evvelki konuşmacı arkadaşımız Sayın Bülent Bey layıkı vesilesiyle katıldı. Ama benim bir iki ilavede bulunmam lazım. Şimdi <clears throat> adet oldu, eksik olmayın. <clears throat> Siz Galatasaray'ın bu sıkıntılı döneminde, toplantıların yapılamadığı bir döneminde divan olarak <clears throat> böyle bir ortamı tesis ettiniz, kurdunuz. En azından bizlerin ve kulüple alakası olan bu işin sevdalılarını, taraftarlar dahil herkesi Galatasaray'dan haberdar etmek için elinizden geleni yapmaya gayret ettiniz. Özellikle bu gayretiniz ve bu çalışmanız için size ve divan kurulu arkadaşlarınıza cani gönülden teşekkür ediyorum. Ama hemen akabinde şunu söylemek zorundayım. Sayın Başkan, Galatasaray'da yıllardır herkesin bildiği bir şey var. Biz tüzükte ve tüzükte yazılı olmayan kurallarla son derece, son derece aristokratik bir yönetimle demeyeyim de yönetimlerle Sayın Başkan çeşitli nedenlerle ne hikmetse Galatasaray'ın en önemli fonksiyonlarından bir tanesi olan ve bu mertebeye erişmek için 25-30 sene beklemiş, bu kulüpte birçok şeye şahit olmuş, bu kulübü birçok şeyi paylaşmış, bu kulüpte hemen hemen her şeyini bu kulübe vermiş bir takım insanların görmemezlikten gelmesi, yani divan üyelerine karşı takınmış olduğu bu tavır şahsınla alakalı bir tavırdır. Bir Galatasaraylı'nın hele hele başkan olarak hiç yapmaması gereken bir tavırdır. Ama maalesef biz bugün bu hakarete maruz kaldık. Bir divan üyesi olarak söylemek isterim ki biz buna layık değiliz. Sayın Başkan unutmasın. O divan kuruluna karşı koymuş olduğu tavırı üyeleri Sayın Başkan'ın seçiminde kendisine oy verdiler. Bundan sonra olacak seçimde de aday olursa belki oy verecekler çıkar ama belki.
Bir şeyi yaparken önceden yıkıp sonradan tamir etmek çok kolay olmaz Sayın Başkan. Siz yeri geldiğinde Anteplilikten bahsediyorsunuz. Anteplilik, Gazi Anteplilikse lütfen sözlerinize dikkat edin Sayın Başkan. Yaptığınız hareketlerin asla ve asla benim tarafımdan, şahsım adına konuşuyorum, kabulü mümkün değil. Siz şu anda Galatasaray'da divan üyeliği sıfatına gelene kadar başkanlık döneminiz bittiği sürede zaten geleceksiniz. Ama unutmayın ki oraya gelmek için 30 sene bu kulübe hizmet etmiş, bu kulüpte her şeyiyle yüreği çarpmış insanları son derece, son derece tabiri caizse kabil olmayacak derecede rencide ettiniz. Bir Galatasaray başkanına, bir Galatasaray yönetim kuruluna asla yakışmayacak, asla yakışmayacak. Bu hareketinizi lütfen istirham ediyorum, en kısa zamanda düzeltin. Özür dilemek değil, bakın düzeltin diyorum lütfen. Siz bizden ayrı olmakla, bizden uzakta gözükmekle, yani şunu kastediyorum. Biz biz değiliz arkadaş, sevgili başkan. Biz Galatasaray'ız. Siz de başkansınız. Başkan olarak üzerinize düşen vazife camiayı dağıtmak, tarumar etmek değil, toplamak Sayın Başkan, toplamak. <clears throat> Bu arada bir iki sual sormak istiyorum yönetime. Tabii yönetimden kimse katılamıyor çünkü Sayın Başkan'ın bu konuda kesin emri var. Katılanlar da neredeyse cezalandıracak. Çocuk de müsait değil. Divan normal olarak Galatasaray'da alışılagelmiş şey tabii ki divanda başkanın bunları cevaplaması olacaktı. Şimdi ben bunların muhakkak cevaplandırılmasını istiyorum. En azından yönetim tarafından bana yazılı olarak da gönderilebilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben davet ederlerse gidip kendilerine bizzat dinlerim de. Bunlardan bir tanesi bakın 3 ay kalmış. 3 aylık bir dönem sonra bu iş neredeyse seçime gidecek. Neredeyse değil, gidecek yani artık. Çünkü devletin de bundan sonra vereceği karar bu tip şeylere mahal vermemek için her halükarda bu kongrelerin yapılacağını görüyoruz. Nitekim daha büyük kongreler yapılıyor şu anda. Ama bunlar siyasi ama değil ama yapılıyor. Demek ki bizimkiler de yapılabilir. Yeter ki niyetimiz olsun, isteyelim, gayret edelim. Duyuyorum. Evet, böyle Nisan ayında yapılacak bir kongre, mali kongre için şu anda kulüpte bir takım hazırlıklar var. Ve bu çalışmalar devam ediyor. Teşekkür ediyorum. İnşallah bundan herhangi bir şekilde rücu etmezler. Bir bahane bulmazlar. Yani biraz evvel Sayın Bülent Bey'in söylediği gibi. Ve Galatasaray'a faydalı bir girişimde bulunmuş olurlar. 3 aylık bir süreniz kaldı. Kulübün ortak şirketlerinden bir tanesi olan Sportif AŞ'de bir genel kurulu yaptınız. Şimdi bir ikinci genel kurulu getiriyorsunuz. Olağanüstü genel kurulu. Yapılması lazım olabilir. Çok gerekli olabilir. Ne olursa olsun. Öyle bir şey yok ya. Diyelim ki var. Ama sevgili başkan, sayın başkan, sayın yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, 3 aylık bir süre içerisinde olmayan yetkinize rağmen yaptığınız işlerden bir kenara bırakalım, bir kenara koyalım onları. Bundan sonra yapacaklarınız da bakın, özellikle Bankalar Birliği'ne yapılacak borçlandırma olayından dolayı Galatasaray Spor Kulübü'nün gelecek 3 senelik yönetimlerinden 3 tanesinin peş peşe zamanında icraat yapabilmesinin önüne en büyük seddi çekmiş olacaksınız. Hiçbir şekilde adım atılamayacak, hiçbir şekilde bir şey yapılamayacak. Siz bugünkü şartlarla yapmış olduğunuz ve atmış olduğunuz imzalarla ve mukavelelerle Galatasaray'ın gelecek 9 senesinde bir takım şeylerin, bu zorunlu mu? Bana kalırsa zorunlu. Hiçbir şey söylemiyorum. Zorunlu. Ama bakın bunu en iyi şartlara getirelim. Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Başka kulüpler diyorum. Çünkü bu daha doğru. Başka kulüpler zaman içerisinde bunu ertelemeye çalışıyorlar. Mümkün mertebe kaydırmaya çalışıyorlar. Ama ne hikmetse biz üstüne atlıyoruz. Bir an evvel bitirelim, bir an evvel bitirelim. Ya tamam da yani 3 aylık bir süre size bu yetkileri zaten şu anda elinizdeki yetkilerle zaten bunu yapma şansınız yok. Ama diyelim ki bu noktadasınız, yapmak zorunda kaldınız ve yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın lütfen bunu yapmayın. Bu son derece büyük bir hata olur. Bu hata Galatasaray'ın yani habercisi olur. Ben ikaz ettim, yazıyla da söyledim, bunu yazdım ama netice itibariyle tabii dinlersiniz, dinlemezsiniz. Sizin tasarrufunuzda olan bir olay. Fakat lütfen bunu yapmayın. Şimdi bu şunu getiriyor. Eğer bu süreç içerisinde siz bunu yaparsanız biz gelecekte çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Nedir bu sıkıntı? Yeni yapılan kanunla zaten seçilecek yöneticiler de gelecekler. Ha diyeceksiniz ki o geçmişte yapılmış, onlar onları bağlamayacak zaten. Onlar dönemlerinden sorumlu olacak diyecekler. Ya, şimdi, kusura bakmayın ama hakikaten komik yani. Siz önünü kapatın, önünü tıkayın, üstünü örtün. Ondan sonra gelecekleri deyin ki gelin buyurun hadi burası sizin. Ne istiyorsanız yapın. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Doğru da değil. Ve Galatasaray'da özellikle gelmiş geçmiş veya gelecek hiçbir yönetime yakışmayacak bir olay. Bu mealde bir şey daha söylemek istiyorum. Gene arkadaşlarımızdan değindiler bu konuya. Bizim maalesef bütün branşlarda, federasyonlarda yeterli derecede kulübümüzü temsil edecek temsilcilerimiz yok.
Olanlar da var ama yani bir an var, ondan sonra yok. Şimdi çok samimi söylüyorum. Orada olmak kulübe bir avantaj sağlamak için şüphesiz akla gelebilir. Ama orada olmak o avantaj sağlamaktan ziyade kulübün aleyhine yapılabilecek olan hadiselere mani olmaktır. Onları önlemektir. Yani ben orada görevliyim diye oradan bir görev kartı çıkarıp cebinize koyup onunla sağda solda dolaşıp ahkam kesmek değildir beyler. Eğer biz bugün birçok federasyonla temsil edilemiyorsak bu bizim hatamız. Yani yönetimin hatası. Galatasaray Spor Kulübü'dür bakın. Spor kulübüdür, arkadaşlarımız da bunu söylüyorlar. TÜZÜK de bunu söylüyor. Yani resmi ismimiz de bu. Ama futbolu öne çıkarıyoruz diye gelir kaynağı futbol, hedef futbol. Doğru, tamam futbol. Peki diyelim ki futbol. Şimdi bizim borcumuz belli. Artık bunu hiç kimseye söylemeye gerek yok. Herkes biliyor bunu. Doğmayan çocuk neredeyse bilecek. O noktaya kadar geldi. Bunu bir kenara koyalım. Dursun bir kenarda. Peki bu borç nasıl ödenecek? Nasıl toparlanacak? Ne olacak? Bununla ilgili sayın yönetimin en azından bakın divan toplantılarına değil ama üyelerde herkesin bütün doneleri sicilde var. Ya bir mektup yazın ya, bir şey dağıtın, bir şey söyleyin. Ada deyin, ne bileyim bir şey, sermaye piyasası var. Bunu söylemeyin, mahkeme kararı var. Ya bırakın bunları. Bırakın. Biz açık olduğumuz sürece, doğrularla yürüdüğümüz sürece bize ne mahkeme kararından bir zarar gelir, ne de sermaye piyasasından bir zarar gelir. Ama biz bunu isteyerek, inanarak ve birlik, beraberliği, tesanüdü sağlamak için yapmak zorundayız Sayın Başkan. Siz buraya gelmemekle Galatasaray'a çok şey kaybettirdiniz. Bakın divan toplantılarına hiç değilse bu şekilde bağlanmamak dahi size çok büyük puan kaybettirdi. O aldığınız oyları inşallah, inşallah seçimde aday olursunuz. Sizin suratınızda nasıl bir ifadenin olduğunu ben orada nasıl tekrar göreceğime şu anda gözlerimin önünde canlandırabiliyorum. Şimdi hemen bir şey daha sormalıyım. Bir arkadaşımız var Sportif AŞ'de. Adı Oytun, soyadı Özer. Bu arkadaşı da ben şahsen çok iyi tanımıyorum. Ama bir görevle oraya getirilmiş. Ve bu arkadaş da federasyonumuz tarafından yapılan delegasyon seçimlerinde yurt dışı temsilcisi olarak, yani UEFA temsilcisi olarak diyelim daha doğrusu, aday gösterilmiş. Peki Bu arkadaş aday olmuş da acaba kime karşı aday olmuş? Malum şahsa karşı aday olmuş. Sonra ne olmuş? Sonra ne hikmettir bilinmez. Arkadaş istifa etmiş, geri çekilmiş. Zat-ı muhterem bugün o görevin şeyinde. Yani dış ilişkilerin sorumlusu olarak o var şu anda. Peki acaba bunu yaparken yönetimden herhangi bir şekilde alınmış bir yönetim kurulu kararı var mı? Yoksa herhangi bir kimse ya sen çekil boş ver oradan demek de mi olmuş bu işler? Bakın işler nerelerden nerelere gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün Galatasaray'ın içinde bulunduğu durumdan çok sevinerek söylüyorum. Çok sevgili ve saygılı bir sürü arkadaşımız aday hepsi. Ama kendilerinden ben şunu bekliyorum. Bakın borçlar ortada, yapılacak her şey belli. Lütfen sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili abilerim, lütfen rica ediyorum. Yapabileceğimiz tek şey, neyi nasıl yapacaksınız? Aga şöyle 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 Sayın Hayrettin Kozak yazmış. Tamam, çok güzel. Tespit de doğru. Ama gelelim işin aslına. Bunu nasıl düzelteceksiniz? Kimlerle düzelteceksiniz? Alternatif programınız ne? Böyle olmadığı sürece, yani ortaya projelerle gelmediğiniz sürece, kusura bakmayın, leyleğin ömrü laklakla geçer diye bir duyacağız de gene buraya geleceğiz. Hepinizden rica ediyorum. Bakın tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Herkesten rica ediyorum. Lütfen önce Galatasaray ama lütfen önce Galatasaray. Unutmayalım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.